Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber farklı sunum ve muhteşem lezzetiyle sunum masalarında dikkatleri üzerine çeken lahanalı gül dolması yapacağız. Bu dolma sunum masalarınızın vazgeçilmezleri arasında şimdiden yerini alacaktır. Büyük bir keyifle yapıp tüketeceğiniz lahanalı gül dolmamızın yapımına sizlerle beraber hemen başlıyoruz. Her zaman olmuş olduğu gibi öncelikle tarifimize başlamadan önce malzeme listemizi sizinle paylaşıyorum. Ekranımızın sol köşesinde mevcut malzeme listemiz iki liste halinde oluşacaktır. Lütfen dikkatli takip edelim. Bununla beraber öncelikle lahanamızı doğradık ve iyice yıkadık. Daha sonrasında ise diğer taraftan suyumuzu kaynattık ve kaynar suda biraz yumuşayana kadar haşladık lahanalarımızı. Bakınız görüyorsunuz, haşladık lahanalarımızı. Sudan alıp süzerek soğumaya bırakıyoruz. Diğer taraftan harcımızı hazırlıyoruz. Dolmamızın harcı için karıştırma kabımıza tuzumuzu aldık. Tüm baharatlarımızı ilave ettik. Sarımsak, sıvı yağ ve salçamızı da ilave ederek iyice karıştırıyoruz olabildiğince. Daha sonra hazırlamış olduğumuz harcımızın üzerine soğan ve maydanozlarımızı ilave ederek bir miktar da bu şekilde karıştırıyoruz. Sonrasında kıymamızı da ilave ettik. Bir miktar bu şekilde karıştıralım. Daha iyi özleşmesi için bu şekilde yapıyorum ben. Arzu ederseniz hepsini bir arada karıştırabilirsiniz. Son olarak da pirincimizi ilave ettik. Aynı şekilde karıştırmaya devam ettik. Yeterince karışana kadar bakınız yeterince karıştı. Harcımız oluştu, görmektesiniz. Şimdi sarmamızı yapma aşamasına geçtik. Tezgahımın üzerine sarıyorum ben bu şekilde. Bir adet yaprağımızı tezgahımızın üzerine aldık ve yeteri kadar harcı koyduk. Görmektesiniz bakınız, kol böreği sarır gibi saracağız. Yeterince harcımızı koyduk ve rulo şeklinde sarmamızı sardık. Şimdi bu şekilde gül böreği şekli verircesine dolmamızı sardık. Görüyorsunuz hazır. Tepsimizi aldık. Bütün dolmalarımızı sardık bu şekilde. Şimdi ise bakın görüyorsunuz gayet güzel oldu. Şimdi sıra dolmalarımızın üzerine dökeceğimiz sosa geldi. Onun için sıcak suyumuzu aldık. Üzerine tuz ve sıvı yağımızı ilave ettik. Dolmalarımızın üzerine döküyoruz. Aynı hizaya gelecek kadar suyumuzu döktük ve 200 derecelik fırında yeterince pişene kadar pişirmemiz gerekmekte. Bundan öncesinde ise üzerine bu şekilde bir yağlı kağıt koyarsak daha güzel pişecektir dolmalarımız. Bakınız fırında pişti.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anlık olarak bildirim alabilirsiniz diyorum ve bununla beraber beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde İkiz Annesinin Günlüğü olarak profilim mevcut. Şu anda da görmektesiniz, sunum için hazırlıyoruz dolmalarımızı. Bakınız gayet güzel pişmişler. Son derece lezzetli. Tarifimi uyguladıktan sonra benimle paylaşırsanız YouTube ve Instagram'da çok çok sevineceğim. Bakınız dışarıdaki görüntüsünü de görmektesiniz. Gayet lezzetli. Evet, böylelikle bugün de bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın diyorum.